Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde grafiği verilen parabolün denklemini yazma kısmını göreceğiz. Bununla ilgili sorulara ve özelliklere bakacağız. Birinci durumda x ekseni kestiği noktaları biliyorsak eğer parabolün denklemi a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki şeklinde olacak. Şu noktalar bakın x ekseni kestiği noktalar biliniyorsa burada x bir ve x iki yerine bunlar yazılacaklar. Eğer parabol üzerinde ilave bir nokta daha verildiyse buradan da a sayısının kaç olduğunu bulmuş olacağız. Eğer ilave bir nokta varsa herhangi bir yerde buradan da a'yı bulmuş olacağız ve denklem bulunmuş olacak. İkinci durum, parabolün tepe noktasının koordinatlarını biliyorsak a çarpı x eksi r'nin karesi artı k ifadesinde r ve k sayılarını yerlerine yazacağız. Yine ilave bir nokta, tepe noktası dışında bir nokta yardımıyla da a sayısını bulacağız ve parabolün denklemini bulmuş olacağız. Aşağıda verilen parabollerin denklemlerini bulunuz demiş. Birinci sorumuz bu şekilde. X ekseni kestiği iki tane nokta belli. bir ve iki. Eğer x ekseni kestiği noktaları biliyorsak denklemimiz a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki şeklinde oluyordu. X ekseni kestiği noktaların bir tanesi bir, bir tanesi iki. Bu ikisi verilmiş bize. Bunları yerine yazarsak eğer denklemimiz a çarpı x eksi bir, x eksi iki şeklinde olur. İlave bir noktaya daha ihtiyacımız var a'yı bulabilmek için. O noktada şurada verilmiş zaten. sıfıra iki noktası y ekseni kestiği nokta. X yerine sıfır yazdığımızda iki bulmamız gerekiyor. O halde yazalım. ikiyi bulduk. X yerine sıfır yazdık. sıfır eksi bir, sıfır eksi iki. Yani burada eksi bir çarpı eksi iki var. O halde burası iki eşittir. İkisini çarparsak iki tane negatif sayı pozitif olacaktır. iki a'ya eşit oldu. Her iki tarafı ikiye bölersek a sayısı bir olur. Yani parabolün denklemi bir de yerine yazarsak eğer bir çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki şeklinde olur. Diğer sorumuz x ekseni kestiği noktaları biliyoruz. Yine eksi bir ve üç olarak verilmiş. Denklemimiz a çarpı x eksi x bir x eksi x iki şeklindeydi. Bunların iki tanesi verilmiş. Eksi bir ve üç olduğu belli. O zaman burası a çarpı x eksi eksi bir, yani x artı bir çarpı x eksi üç şeklinde oluyor. A'yı bulabilmek için yine ilave bir noktaya ihtiyacımız var. Yine y ekseni kestiği yer verilmiş. Y ekseni kestiği için apsis sıfır, ordinat değeri de eksi iki olarak verilmiş. Yerine yazarsak eğer x yerine sıfır yazdığımızda y'sinin eksi iki çıkması gerekiyor. Y eksi iki a çarpı x yerine de sıfır yazıyoruz. O halde burası sıfır artı bir çarpı sıfır eksi üç. Yani eksi iki eşittir bir çarpı eksi üç çarpı a'dan eksi üç a oldu. Yani a sayısı bu durumda her iki tarafı eksi üçe bölersek iki bölü üç. Yani parabolün denklemi iki bölü üç çarpı yerine yazdık. X artı bir çarpı x eksi üç şeklinde olur. Evet, diğer sorumuz x ekseni kestiği noktalar yine belli parabolün. O halde yine yazabiliriz. Denklem a çarpı x eksi x bir x eksi x iki şeklinde a çarpı x eksi eksi bir noktaların bir tanesi x ekseni kestiği noktaların bir tanesi, diğeri de dört. X eksi dört gelecek o halde. Sonra yine ilave nokta yardımıyla a sayısının kaç olduğunu bulacağız. Grafiğin iki virgül iki noktasından geçtiği görünüyor, verilmiş. Bunu yerine yazarsak eğer iki eşittir a çarpı iki eksi eksi bir artı bir iki eksi dört. Yani iki eşittir a çarpı üç çarpı eksi iki. Her iki tarafı ikiye bölersek eğer, şunları sadeleştirirsek burada bir kalır. Şurada eksi de kaldı dikkat ederseniz. Eksi üç a bire eşit oldu. Yani a sayısı eksi bir bölü üç oldu. Buna göre denklemimiz eksi bir bölü üç çarpı x eksi eksi bir x artı bir çarpı x eksi dört şeklinde oluyor. Evet, bir sonraki soru yine x eksenini kestiği noktalar belli parabolün. sıfır ve dörtte kesmiş. O zaman yerlerine yazalım. A çarpı x eksi sıfır x eksi dört şeklinde olacak parabolün denklemi. İlave noktamız da şurada verilmiş. beşe eksi beş noktası, yani x yerine beş yazdığımızda x yerine beş yazdığımızda y değerinin de eksi beş çıkması gerekiyormuş. O halde yazdık. Eksi beş eşittir a çarpı beş eksi sıfır çarpı beş eksi dört. Yani a değeri de buradan eksi bir oluyor. Dolayısıyla parabolün denklemi tam olarak çıkmış oldu. Eksi bir yerine yazarsak eğer eksi x eksi sıfır yani x çarpı x eksi dört şeklinde bir ifadedir. Bir sonrakinde x eksenini kestiği noktalar verilmemiş ama tepe noktasının koordinatları verilmiş bu sefer. R ve K'nın kaç olduğunu biliyoruz. Eğer tepe noktasının koordinatlarını biliyorsak parabolün denklemini şu şekilde bulabiliyorduk. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k ifadesinde r ve k'yı yerine yazmamız gerekiyordu. R sayısı eksi bir, k sayısı da eksi iki olarak verilmiş. Yani denklem a çarpı x eksi eksi birin karesi yani x artı birin karesi artı k. K da eksi iki eşit. Yine bize ilave bir nokta lazım. Belli mi? Grafiğin üzerinde tepe noktası dışında bir nokta daha belli. Şu nokta. Y ekseni kestiği nokta yani apsis sıfır, ordinat değeri de eksi bir orada. Bunu yerine yazarsak eğer y yerine eksi bir yazıyoruz. A çarpı x yerine de sıfır yazıyoruz. sıfır artı birin karesi eksi iki.
Şu eksi iki diğer tarafa alalım. Artı iki olarak geçsin. Eksi bir artı iki. Burada a çarpı sıfır artı birin karesi. Yani a çarpı bir var. Dolayısıyla buraya göre de a sayısı bir olur. A ile denklem a'yı da yerine yazarsak bir çarpı x artı birin karesi, yani x artı birin karesi eksi iki şeklinde olur. Bir diğer soru yine tepe noktamızın koordinatları belli bakın. üçe dört. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k denkleminde r'nin üç, k'nın da dört olduğu verilmiş bize. Yani denklem a çarpı x eksi üçün karesi artı dört şeklinde kurulabilir. İlave noktamız yine y eksenini kestiği nokta verilmiş. O nokta apsisimiz sıfır, ordinatımızın da iki, eksi iki olduğu noktadır. Bunları yerine yazarsak eğer y yerine eksi iki yazdık. A çarpı x yerine de sıfır yazarsak sıfır eksi üçün karesi artı dört. dördü bu tarafa alalım. Eksi dört olarak geçsin. A çarpı eksi üçün karesi dokuz. Yani dokuz a eşittir eksi altı oldu. Her iki tarafı dokuza bölersek a değeri eksi altı bölü dokuz. Veya sadeleştirebiliriz. Her ikisini üçe bölebiliriz. Eksi iki bölü üç. Buna göre parabolün denklemi a'yı da yerine yazdık şurada. Eksi iki bölü üç. Fazladan bir eksi eşittir geldi. Onu silelim. Eksi iki bölü üç çarpı x eksi üçün karesi artı dört şeklindedir. Evet, tepe noktasının koordinatları yine belli. Apsis bir, ordinat da x ekseni üzerinde olduğu için sıfır, R ve K harfleri bir ve sıfır olarak verilmiş. O halde yine şu denklemde a çarpı x eksi r'nin karesi artı k denkleminde bunları yerlerine yazacağız. Burası bir, burası sıfır. Yani denklem a çarpı x eksi birin karesi artı sıfır yazmaya gerek yok zaten. Sonra nereden geçiyor ilave? sıfıra iki noktasından geçiyor. Y yerine iki yazdığımızda a çarpı x değeri sıfır oluyormuş. Yani birin karesi var. Bakın dikkat ederseniz burada eksi birin karesi veya birin karesi. Buna göre a sayısı da iki çıktı. Bunu da götürüp yerine yazdık şurada. O zaman iki çarpı x eksi birin karesi oldu. Bu parabolün denklemi de. Evet, bir sonraki soru tepe noktası eksi ikiye sıfır ve y ekseni kestiği nokta sıfıra eksi dört olan parabolün denklemi nedir? Yine r ve k sayıları bize verilmiş. Denklem a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklindeydi. Bunun yerine eksi iki yazacağız. Bunun yerine de sıfır yazacağız. Yani denklemimiz a çarpı x eksi eksi ikinin karesi, yani x artı ikinin karesi artı k, yani sıfır şeklinde olacak. Sonra bu parabolün nereden geçtiğini biliyoruz. sıfıra eksi dörtten, yani x yerine sıfır yazdığımızda y'nin eksi dört çıkması gerekiyor. Bu eksi dört, bu sıfır.
O halde neye eşit olur? Eksi dört eşittir a çarpı sıfır artı ikinin karesi. Yani ikinin karesi dört. Her iki tarafı dörde bölersek eğer a sayısı da buradan eksi bir olur. Buna göre denklemde a'yı da yerine yazarsak parabolün denklemi eksi bir çarpı x artı ikinin karesi şeklinde olur. Evet, son sorumuz. Grafik bu şekilde verilmiş. Tepe noktası gördüğünüz gibi y ekseninin üzerinde. Y ekseni üzerinde ise eğer tepe noktası, tepe noktasının apsisi sıfırdır. Ordinatları da eksi iki olarak verilmiş. Yani r ve k sayılarımız sıfıra eksi iki. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k ifadesinde yerine yazacağımız sayılar sıfır ve eksi ikiymiş. O halde denklemimiz a çarpı x eksi sıfırın karesi, yani x'in karesi oldu. K da eksi iki. Sonra nereden geçiyor? bire eksi dört noktasından geçiyor. Yani x yerine bir yazdığımızda y değerinin eksi dört çıkması gerekiyor. <clears throat> Yazdık. Eksi dört a çarpı x yerine bir yazdık. birin karesi eksi iki. Eksi iki bu tarafa alırsak eğer eksi dört artı iki eşittir a çarpı bir, yani a. Bu durumda a sayısı da eksi iki olur. Yani parabolümüzün denklemi a'yı da yerine yazarsak eğer şurada eksi iki çarpı x kare eksi iki şeklinde olur. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonrakinde bu denklem kurmayla alakalı, parabolün denklemini yazmayla alakalı soru çözmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.